Bugün sizlerle birlikte ikinci Bedwars'ımıza giriyoruz. Şimdi hemen boş yapmadan gireceğim. Ben bildiğiniz gibi sola girmiyorum, Duos giriyorum. Çünkü Duos'ta bed kaplamaya gerek yok. Bu arada 11 seviye olmuşum da 26 22 22 14 3 6. Bu arada hastayım, her an böyle hayvan gibi öksürebilirim. Oynayamaya da bilirim diyeceğim de. Adam yok. Bizim adam yok. Yani herkes sol olmuş. Artık nasip de bizim nasıl oluyorsa. Öncekinde çok uzattım. Yani bayağı uzattım videoyu. Bayağı 40 dakika falan oldu. Sallıyorum da yani.
He?
Kimseyle ya. Benim git lan. Kaçak herif. Zaten burada tekiz. Adamlar bizi gondikleri, tamam. Kiminle konuşuyorsam artık. Birinden konuşuyorum o kesin. Ama
Alayım bunu ben bakayım.
Şerefsiz.
oha lan.
Ne diyor ya? Bana şey
Yürü aşağı. Nasıl bir şey?
Ben bunu bu
Hı hı. Mavi oldu. Artık zümrütteyiz baba. Bayağı iyi şimdi.
Salonda oturacak mı?
Hayır.
Şerefsiz falan koyacak mı?
Hadi diyor diyor. Ya. Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Hiçbir şeyimi bırakmadan gireceğim. Aa! Bu kadar önemli kim var aga? Herkes ölüyor ya. Aa! Şunlara bak. Oha! Arkadaşlar ben GG'yim. Hakkınızı helal edin.
Yusuf karnı aç olursa orada şeyde ekmek var. Börek falan ye. Hadi Allah'a emanet.
Siktir. Amına kodum ya. Amına kodum. Senin kafanı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Gelseniz öldürebilirsiniz ne? Ha. Orospu çocuğu ben atlarım ya. Piç. İki kişisiniz lan. Amına kodum teke tek gelseydin ben seni domaltı domaltı sikerdim. Duos gelsin. Duos. Tek onlar iki kişi aga. Gel salak karateci. Adam tek. Şimdi ahlata ahlata. Oğlum nereye bakıyor lan bu? Bir yere bakıyor bu. Nereye bakıyorsun? İşte alo. Tipe bak. Hala bir yere bak. Oo! Nasıl bir eşya dükkanıymış? Adam elmasları aldı gitti yani. Oğlum yolu ahirete mi çekiyorsun? Aynen. Aynen. Benim. Lan ben varım. Çok iyi. Ben bu adamı sevdim ha. Ben bu adamı sevdim dostum. Kendi bedimi kaplayacağım. Sarıların bedi yok artık.
Turuncu takımda bir eksiklik var gibi. Bizim adam zümrüte gitmiş. Vay babanın kemiklerini. Buradakileri niye almadın lan? Buradakiler tek bir tane var. Anlaması lazım tam benim tarzım. Anlaması lazım tam benim. Lan yapma. Anlaması lazım tam benim tarzım. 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 Anlaması lazım tam benim tarzım. Artık demir set çekmeyeceğim dostum. Artık gidip elmas set çekeceğim dostum. Sizin o lanet kurallarınıza uymak zorunda değil. Tamam mı? Yok. Video çok sıkıcı oluyor. Kaç dakika olmuş? 11. 11 dakika. İzlersiniz diye düşünüyorum ha. Ha ben bununla elmas kılıç alırım. Oğlum sadece 3 takım kalmış. Ama artık kalmıyor. Ha tamam. Bir an dedim bizim bet GG. Bir an dedim bizim bet GG. Ağlamaya başladım. Osura osura. <coughs> Normalde 11 tane topladım. O biri de geliyor. <laughs> Bu şakadan iğreniyorum.
31 tane elmas ne? 31 tane şey nedir? Altın nedir? Her şey 31 tane olacak lan diye bir tane kural yok ya. Oğlum. Bizim adam galiba hızını alamadı. Alamadı. Herkes değişiyor da yani. İki tane ol lütfen, iki tane ol. Let's go. Bizim yok. Ben korkuyorum. Ben çok korkuyorum. Hı. Korkmuyorum. Oğlum ilk defa kazandık lan. Level de atladım. Barola fanı bu. Oğlum birinci olduk lan. İlk defa. Arkadaşlar ilk maçımızdan birinci olduk. İlk mi? İkinci maçtan birinci olduk. Burada kapatmamı düşünüyorsanız doğru düşünüyorsunuz. Çünkü birinci oldum. Evet arkadaşlar, video bu kadar da editlemesi çok zor. Görüşürüz.